Uçakta geziyordum arkadaşlar ve bu adaya düştük. Serimizin adı Minecraft serisi. Nasıl hikaye ama? Beni sevdin değil mi? Kusura bakma eşekçik. Evet arkadaşlar, Minecraft serimize hoş geldiniz. Minecraft serimiz. Minecraft serim işte. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu seride her şeyi yapacağız arkadaşlar. Önce Dragon'ı keseceğiz. Ejderhayı. Sonra Elektra bulup Wither'ı keseceğiz. Sonra da yetmedi Warden'ı keseceğiz. Bu seri ip, yani çok güzel bir seri olacak. Yetmedi farmlar yapacağız. Hadi başlasın serimiz. İlk önce arkadaşlar güzel bir yapı yapmam lazım. Yapımızı yapalım. Şeker kamışları çok ihtiyacımız olacak. Odun yok. Çing. Bu seride çok zengin olacağız. Yeri geldi fakirleşeceğiz. Yeri geldi güzel build'larımız olacak. Evet. Ejderhayı çok pis tokatlayacağım değil mi domuz? Evet abi. Öncelikle adam bir türlü ölmek bilmedi. Koyuncuk gel buraya, yatak yapacağım seninle. Evet koyuncuk. Koyuncuk, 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 koyuncuk. Kuzucuk yani. Sizin adınız kuzucuk. Neymiş kuzucuk? Koyunlar, kuzular. Köyde bir sürü görüyordum arkadaşlar koyunlardan. Ben koyun diyeceğim ya. Şimdi <clears throat> yatak yapmalım. Yatak yapalım. Ama erkeklerin rengi pembe. Bu sefer Minecraft serimde pembe kullanacağım. Tamam. Eflatunmuş. Artık bu seride Eflatun kullanacağım. Eflatun yatak kullanacağım. Hiç kullanmadım yatak çeşidi.
Ne bakın lan? He? Atarlar döverim valla. Vallahi tokatlarım. Chunklar on ikide on ikiye, o yüzden şey oluyor. Oyunun böyle. Texture pack ekleyeyim mi eklemeyeyim mi yoruma yazın. Güzel bir texture pack bulursam ekleyebilirim. Aslında texture pack eklenmeli ya. X-ray. Ay şey. X-ray diyorum ya. X-ray ne olduğunu da bilmiyorum. Ocağı da var arkadaşlar X-ray. Bir tane yeraltı görme hilesi gibi bir şey. Onu nasıl açayım ben? O olsa da bu sürümde olmaz. O eski sürümlerde var. bir nokta on yedide var. X-ray. Şey ekleyebilirim. Bir texture. Ya bir tane texture pack ekleyeceğim işte. Evet, gel buraya. Eflatun pembe. Evet. Artık Eflatun. Eflatun yatak. Ne? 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 <laughs> Ne ne? Dalga geçiyor. Pislikler. Suyun altından beni yemeye çalışıyorlar. Açlar. Oo, buraya evimizi yapabiliriz. Evet. İyi, ben evi yapıp gelsem ki. Ama buraya yerleştim ben. İstiyor. Keşke şey yapsaydım ya. Olmadı. Evet neyse, böyle vaktimizi geçirelim, zaten on dakikalık video olacak. O Eflatun koyun. Buraya ben evi yaparım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bu video biraz Eflatun koyun olsun. Çok tatlısın ya. Seni kurban olayım. Sen benim koyunum ol. Eflatun koyunları çok severim. Eflatun'un rengini sevmem ama koyunlarını severim. <laughs> Tipsiz duruyorlar çünkü. <laughs> Ah. on ikide on iki çan kaçarsan tabii ki telefon kas donar. Kasmıyor ki. Kassa oyunu oynanmaz. <laughs> dokuzda dokuz açtığımda annemi telefonu oynattırmıyordum. Ama yeni telefon yanıyor. Önerilen yedi.
Hayır. Yorumlara istediğiniz modların şeylerini koyarsanız, ad, yani modların linklerini koyarsanız ben onları kurabilirim bu dünyaya. İstediğiniz gibi yani. Evet. Güzel bir ev yaparım. Siz böyle diyorsunuz. Aa, çok güzel bir ev. Yani böyle sular falan getirtmeye çalışırım. Zaten denizin yanı. Öncelikle biraz demir malzeme bulak. Ay demir bulak. Evet. Oğlum var mı kadın? Yok. Böyle bir şey sorsanız var ya. Millete kadın oğlunuz var mı? Yok. Tamam biz gidiyor. <laughs> O zaman oğlum, oğlum varsa Kurtlar Vadisi'ne çağır. Beraber kılıç savaşı yapacağız. Birbirimizi deşeceğiz. <laughs> Tövbe. Niye tövbe dedim lan ben? Birbirimizi deşmek günah. Bir, bir, deşmek anlamı birbirini öldürmek. Ama Minecraft'ta. Minecraft'ta P D P. Kim kazan-, kim kazanırsa kazanan galip olur, kaybeden ağlar. Evet, oğlun ağlasın hanımefendi. Eh, eh. Biz kötü birisiyiz. Kötü dedik, kazma kırıldı. Kazma çok cenabet çıktı. İyi bu. <laughs> Evet arkadaşlar. Burayı kapatalım. Çünkü telefonda depolama alanı kalmadı. En son bir saatlik video çektim. O videoyu da montajı kısaltmaya çalışacağım. Geber. Bu sefer biraz yemek toplayalım.
Evet. Ben Minecraft'ı üç parmakla oynuyorum. Ama üç parmakla oynamak hiç yararlı değil. Hiç yararlı değil. Oh be, sonunda söyleyemedim cümleler söyleyebiliyorum. Domuzcuk. Bende kekeleme sorunu var. Kekeleme. Kekeleme sen de. Al. Burayı da kapatak. Domuzcuk. Oink oink de. Aferin adam ol. Aferin. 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 Oo at. O George versene borç. Yam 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 olacağız. Bu dünyada ya öldürülen olacaksın ya da öldüren olacaksın. Ama Minecraft'ta diyorum. Gerçek anlamda algılamayın. Ya öl Minecraft'ta ya ölen olacaksın ya da öldüren. Bu Minecraft'ta geçerli. Gerçek dünyada böyle sakın bir şey denemeyin. Sorumluluğu ben almıyorum. Gerçek dünyada barış. Minecraft'ta zulüm. Minecraft'ta niye böyle bir şey var ya? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğim şey ya. Minecraft'ta her şey güçsüz gözüküyor ama bilmiyorum. Minecraft psikolojimi bozdu. Evet. Minecraft psikolojiyi G G yapabilen bir oyundur. Eflatun oyuncumu öldürdü. O bana üzüntü bir pişmanlık verdi. Sevdiğim oyun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Çok abartmaya başladım. Kanala abone olup bildirim açmayı unutmayınız.